Merhaba, ben Rainbow. Bugün sizlerle Rainbow tarzı bir yatak yapacağım. İşte bunun gibi iki parça ki. Benim yatağım tabii ki. Bir parçasını maviye boyadık bile. Öbür parçası da boyandı. Ve geldik yastığa. Evet. Bunları çekiyoruz. Ve yastığımızı alıyoruz. İşte orada bir peçetemiz var. Bunun içindeki şey görüyor musunuz? Oh, şu top gibi şey. Ona özel bir gül kokusu konuldu. Bundan sonra şu kurumuş bir ıslak ıslak <laughs> mendilin içine sarıyoruz. Ve sonra bir peçetenin içine sardık. Ve yumuşacık bir yastık aldık. Yaptık desem daha doğru olur. Ve işte yatak. Çok şık durmuyor mu? Ve şimdi üzerinde bir de ben. Hoşçakalın.